Let the darkness take control.
Şunu bir görsem.
Bak iyi izle bak. Ben yola bakıyorum, tamam mı? Adamlar bizi nasıl görmez. Bak sisi atıyorum, gideceğiz. Olayımız o. Çünkü kapışacak hiçbir şeyimiz yok. Hala Ufuk kardeşimiz adamları tarıyor.
A few moments later.
İki tane var burada.
Ah be, yeleğine vurdum. Oo, ben silahlarımı tamamladım.
Oo. M4'ün var mı abi?
Aynen. Botçuk getirdi.
Tamam, bu botu vurdum. M4'ü aldım. Arada kaldım. İki bot tarafından.
Kardeş otomatik eğim mi var sende ya?
Aynen.
Bir tanesi burada kanka. Bir tanesi de burada.
Allah, tam arada kaldım.
Ne oluyor ya? Ha?
Hain bot.
Nerede botçuk ya?
Şurada.
Oğlum sizin kıyafetlere benziyor. Hele özellikle Yunus'un. Bak. Şunun kombini var ya. Benzetiyorum öyle Yunus'a. Ha, Yunus'a bir scope açsana. Aynen.
Tam alınmamış herhalde.
Aynen.
Uy.
AVM diyorsun. Nasıl yapalım? 8x yok. O yüzden M4'ü bırakacağım.
Altı var abi.
Aa,
6'yı bıraktım. Senin altını çaldım yanlışlıkla.
M4'e mi geçeyim o zaman ya?
Abi 6 ile AM iyidir.
Yok yok, tamam ya. Şey yaptım. M7'de vardı da.
Araç.
Bıraktım abi.
Vallahi AVM'ye geçiyordum ha tam.
Aracı patlatmayalım abi. Aracı patlatalım ses.
Neyse bıraktım ama neyse. Memo hele.
Ben de alabiliyordum hepsini de.
Eyvallah. Kanka yakın mesafe ya. Saçma sapan bayılacağım.
Ben sürekli yani. Neyse sıkıntı yok ya.
Sorun yok ya.
Senin vurduklarının şeyini kapatmak için mi yapıyorsun Ufuk?
Tamam Ufuk. Tamam. Tamam Ufuk tamam.
Ufuk bir şey söylemiyor. Ben söylüyorum Ersin.
Ay, ilk ona gizliden kasıyorsan söyle yani. Arada 2-3 bot sana savun.
Ne o benimle oynarken oyunun kasıyor mu?
Efendim?
Benimle oynayınca oyunun kasıyor mu?
Yo.
Tamam.
O ne saçma bir şeymiş öyle bir şey mi?
Abi 8 vereyim sana.
Peki ver.
Bıraktım buraya.
Nereye bıraktın ya? Hangisi?
Orada abi. Ben kasıyor gibi ama Memo demin orada abi. Ben kasıyor gibi ama Memo demin böyle kasıyor.
10 kişi mi? Allah Allah.
Aa! Ne oldu lan? Herkes birbirine kafa mı attı?
Vallahi 9 kişi.
9.
Abi hile olabilir mi?
Ya ama oha.
Abi loot'u bulunca sayı gider ya.
Bin bin. Böyle bir şey yok. Hayır böyle azalmaz ya.
Türkiye değil.
Hile olayı izleme var ya millette.
O araç risk ha. Şurada abi hemen bize açık.
Gördü gördü gördü.
Abi yatıyor yatıyor. Heh.
Aşraf.
O tarafa kavraldı da.
Ne var? Yo, planör alak mı?
Efendim kanka. Planör olur.
Mesela adam olabilir he.
Kanka planörden adam vuruluyor mu?
Aynen.
Duruluyor abi.
Tamam. Nasıl ineceğiz aşağı? Aşağıda adam var mıdır?
Kanka uçar mı?
Uçmasın.
Sana mı atıyor Yunus?
Hı. Büyük ihtimal bana atıyor.
Var mıdır orada 4?
Ölür.
Tuşu atasana kanka.
Bilmiyorum.
Uzun iş ya. Memo. Ben yol boyu uçacağım tamam mı? Yoldan uçacağız kanka. Yapayım mı tuş atama? Ama AD yapacağım.
Yapsan daha iyi olur.
İkisi de aynı yer ya.
Yok QE yap, sıfırlarsın tekrar.
Aha. S gücü arttır. Gücü azalt.
Kaskını yeni bitirdim. Hain. Ufuk düşündüğüm şey yapma Ufuk.
İnşallah tam alırken kafana hiç atarsın.
Uy.
<laughs> Hain.
Alan dışı Yunus gel araca gel.
Kanka benzin yok.
Olduğu kadar kardeşim.
Bu serüven çok uzun süre sürmeyecek
Adamlar evde abi bak.
Hangi ev?
galiba.
Aga be. Uy. Oğlum bu nasıl oluyor?
Nasıl nasıl?
Yunus.
Ne?
Ersin.
Aracın bir canı var he ama duman atmıyor.
Aynen. Daha deminki araç da öyleydi.
Değil mi?
Bir dokundum hemen patladı. Ha. Duman falan yoktu. Dokundum patladı.
Memo sanki mermi geldi değil mi bize?
Çatıda.
Memo gel gel. Kanka gel, bırakma peşini. <laughs>
Memo get down Memo.
Bu alan dışına doğru gidiyor zaten.
Ha o durur durur.
Get out.
Durur o.
Ufuk.
Heh.
Oo abi adamların üstüne uçmam yok mu onunla? Üstüne paraşütle atlayacağım havada. Kar 98.
Sen ne diyorsun ya? Senin dilin ne söyle?
Ya. İyisi. Bunu kullanmasını biliyorum ben.
Değil mi ya bunlar Yunus?
Lan Yunus uçmaya mı çalışıyorsun?
Aynen. Uçacağım uçacağım.
2 saniye öleceksin.
Çıkıyor abi.
4 olabilirler mi ya?
Abi 4 gibi sanki ya.
Ön teker aldım. Bir tepeye çıkalım seninle, gelsene, buggy alacağız. Tepede adam var mı?
Abi sol evler de alandaymış. Açıktan koşuyor ama. Abi sola gel sola. Ersin abi.
Kulübede adam.
Kulübede mi? Şurada mı abi?
Aynen. Ama 4 olduğunu düşünmüyorum.
Evde abi.
Yuh be.
Abi.
Oğlum yok oldu lan. Bak bana bir tane mermi gelmedi ha. Buggy yok etti bildiğin. Yunus.
Aracı alacağım bizim.
Yunus. Ha.
Efendim.
Girebilir misin?
Tepeye çıkan var.
Geliyorum geliyorum.
Ya sollu gelsin o zaman. Ay gidiyor mu ya?
Gidiyor abi gidiyor. Atla atla atla.
Bilemedim.
Abi hızlı kes.
Ya arka tekere bak, inip iteceğim. Yunus öldü.
Değil mi?
Yunus o araçla mı geldi?
Yaşamıyor ama.
Adamlar şimdi diyor lan bunlar nelerle uğraşıyor böyle ya.
Hadi tepeymiş.
Memo üstünde mi?
Aynen.
Aynen.
Helal sana. Hadi bak. Çalışıyorsun bundan sonra.
Kanka şuraya gelirsen güzel olur.
Geliyorum şu an. Orada kimse var mı bari?
Göreceksiniz, göreceksiniz tepedekileri.
Kaldırdım o baygını kanka.
Bilmiyorum, bıraktım kanka.
Sen mi bayılttın?
Aynen aynen.
Kanka ben bu silahla seni koruyamam ha bu mesafeyi.
Yok beni korumana gerek yok, adamlara bak. Helal, çok güzel.
Bir tane body yedi.
Ne?
O nasıl ölmedi? Benim vurduğum işlemedi o zaman abi.
Ha tamam öldü. Al sol.
Solda. Abi vursana. Önünde. Abi kit bas istersen.
Kanka sağıma bakabilir misin? Memo.
Bakıyorum.
Adam bomba.
3 kişi kalmış.
Önümüzde. Sağ oynayalım ya. Gel gel. Sağda kaç kişi olabilir ki?
Kanka hepsini alman lazım ha.
Aynen. Bekle Yunus.
Kaya falan var.
Çok gitme, çok gitme.
Evet.
Geliyorum şu an. Orada kimse var mı bari?
Göreceksiniz, göreceksiniz tepedekileri.
Kaldırdım o baygını kanka.
Bilmiyorum, bıraktım kanka.
Sen mi bayılttın?
Aynen aynen.
Kanka ben bu silahla seni koruyamam ha bu mesafeyi.
Yok beni korumana gerek yok, adamlara bak. Helal, çok güzel.
Bir tane body yedi.
Ne?
O nasıl ölmedi? Benim vurduğum işlemedi o zaman abi.
Ha tamam öldü. Al sol.
Solda. Abi vursana. Önünde. Abi kit bas istersen.
Kanka sağıma bakabilir misin? Memo.
Bakıyorum.
Adam bomba.
3 kişi kalmış.
Önümüzde. Sağ oynayalım ya. Gel gel. Sağda kaç kişi olabilir ki?
Kanka hepsini alman lazım ha.
Aynen. Bekle Yunus.
Kaya falan var.
Çok gitme, çok gitme.
Evet. Bomba mı attı? Aynen.
Taş var.
Taşta büyük ihtimalle ya önümüzdeki.
Abi bir dakika var ya. Bayılma. El yok.
Değil mi?
Aynen aynen.
Oo.
İki kişi ya. Ersin.
Arka gelebilir ha.
Şunu
Bombalı abi.
Arka gelebilir.
atsana. 3 tane bomba var bende.
Bu arka gelirse direkt vuralım.
Versene.
Bıraktım.
Şuradaydı zaten. Yunus. Beyaz. Çıkar şimdi.
Güzel bomba atarsan. Bir tanesi şurada yatıyor.
Ha bomba verebilir varsa 3 tane var.
Yok tamam tamam. Alana gidelim.
Bak geldi adam.
O baygın.
Tamam.
Tamam.
Tamam güzel.
Bu alıyorum. Abi koşuyorlar geliyorlar.
Geliyor geliyor geliyor. Şurada. F2 attım bak oradan. Ses orada. Ağaçta.
Ersin.
Bakıyorum gelirse. Ha.
Tamam tamam tamam. Çok iyi.
Yunus gelsene.
Son bir ya. Değil
Geliyor
Gel gel.
mi?
Ersin. Değil herhalde.
Ah nereye attım ya.
Geliyor, vurayım mı?
Ha sağda gördüm.
Gel gel.
Şu baygın.
Arka arka arka.
Tamam, baygını aldım. Aldım mı? Alamadım.
Burada iki var. Yo buna bayılma ha.
Bir
Tamam mı?
Son bir. Son bir. Son bir. Yok yok, bayılma.
Ha bir var tamam. Okey.
Alan dışı zaten. Şuradaki ağaçta.
Aa oraya ne ara gitti lan?
Şuradan işte.
Abi al bombayı istersen.
Geliyor açıktan. Şurada. Şu ağaçta alan öldü.
Ulan. Aman.
<laughs> Adamlar 4 kişi ama yani toplasam bir kişi değil ya. Gözükmüyor. Hiçbiri gözükmüyor. Bir kişilik açık vermediler ha. 12 puan.